Diyanet okul öncesi eğitim kurumları kuruyor. Bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin, bunu kurumsallaştırmaya çalışmanın ne bu cumhuriyete faydası var, ne bu millete faydası var, ne anayasaya uygunluğu var.
Geçenlerde Bay Kemal'in yardımcısı çıkmış, Diyanet İşleri Başkanlığımıza saldırarak güya Diyanet'in okul öncesi eğitim vermesini eleştiriyor. Hatta hakaretlerini ortaçağ zihniyeti hezeyanıyla doğrudan milletin inancına ve değerlerine kadar vardırıyor. Neymiş efendim? Dinini, diyanetini öğrenen çocuklar üniversiteye gidince bilimin B'sini, fiziğin F'sini, matematiğin M'sini bilmiyormuş. Neymiş? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın okul öncesinde evlatlarımıza eğitim vermesi bilimsel değilmiş, çağ dışıymış. Bre gafil, asıl çağ dışı olan sensin. Senin bu faşist zihniyetin.
Özgür Özel Kur'an'a laf ettiyse Kur'an çarpsın. Özgür Özel Kur'an'a laf etmeyip, Özgür Özel Kur'an'a laf etti diye yalan atanlar varsa da onları çarpsın.
Erdoğan, C H P'li Özgür Özel'in Diyanet okul öncesi eğitim birimleri kuruyor. Okul öncesi eğitim Diyanet'in işi mi, Milli Eğitim'in işi mi? Çocukları bütün dünya nasıl yetiştiriyorsa öyle yetiştirmek varken bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin, bunu kurumsallaştırmaya çalışmanın ne bu cumhuriyete ne bu millete faydası var ne de anayasaya uygunluğu var açıklamalarını da sert bir şekilde eleştirdi.
Asıl arkaik olan, asıl gerici olan, orta çağ karanlığında asıl debelenen sen ve senin gibi meseleye marjinal ideolojilerin at gözlüğünden bakanlardır.
Diyanet İşleri okul öncesi eğitim birimi kuruyor. üç yaşından sonra dört yaşında, beş yaşında çocuklarla ilgili okul öncesi eğitim verecekmiş. Tevhidi tedrisat var. Anayasada yazılı.
İslam tarihinin en parlak dönemlerine, Batılıların kendilerini tarif için kullandığı orta çağ karanlığı yaftası vurmaktan utanmıyor musunuz? Bu milletin dininden, diyanetinden, inançlarını özgürce yaşama, evlatlarını özgürce yetiştirme hakkından kirli ellerinizi ne zaman çekeceksiniz?
İnanıp inanmamak herkesin kendi bileceği iştir ama dinimize, inancımıza laf söyletmeyiz. Kur'an'ımıza orta çağ diyen kemiksizlere bühtan bırakmayız. Klasik ve klişeleşmiş bir C H P üslubu tekrar nüksetmiştir. Ahmaklığın en ciddi delili aynı şeyi defalarca yapıp farklı sonuç almayı beklemektir. Din bilmezler, diyanet tanımazlar. C H P zihniyeti mağlup olmaya mahkumdur. Bunların din düşmanlığı bununla da sınırlı değil. Tarih boyunca hep aynı tavrı korumuşlardır.
Liderleri, vekilleri, kurmayları değişse de hiçbir zaman değişmeyen İslam düşmanı vasfını bin dokuz yüz yirmilerden bu yana sürdüren C H P, camileri ahıra çeviren, ezanı değiştiren, alimleri asan, başörtüsünü yasaklayan parti olarak milletin kara tahtasına yazılmış durumda. doksan beş yıllık tarihini aralıksız bir şekilde din düşmanlığına adayan C H P kurmayları kimi zaman din zehirdir açıklamasıyla öne çıktı, kimi zaman Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter diyerek Allah'a şirk koştu. İşte C H P'nin önemli isimlerinin geçmişten bugüne kadar gerçekleştirdikleri İslam düşmanı söylemler. Milletvekili Falih Rıfkı Atay, İslamiyet denince aklıma çorap kokusu gelir. Eski Başbakan Şükrü Saraçoğlu, din zehirdir. Türkiye'den dini tamamen atabilmek için bize otuz sene lazım. Eski Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt, İslam on dört asırlık sakat bir inançtır. İslamiyet ilerlemeye engeldir. Bu dinle yürünmez, mahvoluruz. Milletvekili Şemsettin Günaltay, ayetler bizi alakadar etmez. Milletvekili Refik Ahmet Sevengil, Allah'ı da haşa sultanla birlikte tahtından indirdik. Bizim mabetlerimiz fabrikalardır. Milletvekili Kemalettin Kamu, Kabe Arap'ın olsun, bize Çankaya yeter. Milletvekili Mehmet Şeref Aykut, yakılan ve ebediyen çöken Arap Acem dini tahakkümdü. Ayet ve hadis saymakta mana yoktur. İslam dini çökmüştür. Milletvekili Önder Sav, hacca gidebilmek için yardım isteyen vatandaşa, boş ver, Araplara para kaptırma, bakarsın orada Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez. Milletvekili Onur Öymen, atalarımız maymundan gelmiştir. Milletvekili Canan Arıtman, başörtüsünü Sümerler'de fahişeler takardı. Milletvekili Hüseyin Aygün, Peygamber Efendimiz'e iftira atarken, Arap erkekleri yedinci yüzyılda dokuz yaşındaki kızları koynuna alıyordu. Seyhan Belediye Meclis Üyesi Ali Aydoğan, bizim yalancı Muhammed'e ve onun uydurduğu, haşa, Tanrı'ya ihtiyacımız yok. Parti Meclis Üyesi Sera Kadıgil, o ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ama benim yurdumun üstünde ebedi inlemesin artık. Eski İçişleri Bakanı Şükrü Kaya, dinler işlerini bitirmiş, vazifeleri tükenmiş, yeniden uzviyet ve hayatiyet bulamayan müesseselerdir. C H P İlçe Başkanı Osman Nuri Çerman, Türk'ün dini Kemalizm'dir. Milletvekili Celal Nuri İleri, İnsan hayvandan ayrılınca bir nevi maymun ailesiydi. İlk atalarımız şüphesiz ormanların içinde sürü halinde serseriyane dolaşıyorlardı. Milletvekili Ali Topuz, İslam kültürü bizim öz kültürümüz değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kültürel değerleri Türklük temellerine kuruludur. Milletvekili İsmail Hakkı Kılıçoğlu, Allah'ın varlığına iman etmek, o gerçekte var olduğu için değil, bizim sıkıntı içinde olduğumuz zamanlarda moralimizi yükseltmek için gereklidir. Türkan Saylan. Çocuklarımızın sıra üstünde namaz kılmasını değil, bale yapmasını istiyoruz. Tanrı'nın yaptığı yasalara değil, insanların yaptığı değişken yasalara tabiiz. Bu ülkede biz asılız. Bizim istemediğimiz bir şeyin olması mümkün değil. seksen altı yıl sonra cesur bir lider çıkıp dünyadaki ve içimizdeki İslam, Müslüman, Osmanlı ve Fatih düşmanlarına meydan okuyarak nihayet Ayasofya-i Kebir Cami-i Şerif'ini aslına döndürdü. Muhteşem bir halk katılımı ve tarihi mesajlarla Müslümanlar ve İslam dünyası sevince boğuldu. O gün dostlar sevindi, düşmanlar kahroldu. Diğer taraftan dışarıda Yunanistan'dan Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar ilgisiz birçok merkezden Türkiye'nin egemenlik ve bağımsızlığını hedef alan saldırgan açıklamalar geldi. İçeriden C H P ve İYİ Parti'nin başını çektiği bir güruhun içlerindeki kin ve nefreti kusması ise hayli ilginçti. Bunu yaparken başvurdukları iğrenç taktiklerse mide bulandırıcı. Necip Fazıl'ın C H P bir parti değil, Türkiye dinini, dilini ve özünü kaybettirmeye memur bir katliam müessesesidir sözü bir kez daha doğrulandı. Dışarıdan Türkiye'nin egemenlik ve bağımsızlığına dil uzatanlara tek kelimeyle tepki göstermeyen müstemleke temsilcisi muhalefet partileri, Diyanet İşleri Başkanı'na karşı bir saldırı dalgası başlattılar. Ayasofya'nın camiye çevrilmesine karşı olduklarını gizlemeden bunun intikamını alma yolu olarak Ali Erbaş Hoca'yı seçmiş olmalarına şaşırmadık. Muhalefet yetkililerinin bunun hesabını soracağız, bunun bir bedeli olacak sözleriyle tehdit ettikleri Erbaş Hoca görünse de bu kararı alan Cumhurbaşkanı'nı hedef aldıklarını biliyoruz. Saldırılarını Cumhuriyet olmasaymış Ayasofya'da olmazmış salaklığına bağlayanlara şunu söylemek lazım. bin yetmiş bir Malazgirt, bin dört yüz elli üç Fethi, Fatih ve Osmanlı olmasaydı Anadolu'da, İstanbul'da, Ayasofya'da ve en önemlisi Türkiye Cumhuriyeti de olmazdı. Şu kişi olmasaymış ezanlar Türkiye'de okunamazmış, camiler açık olamazmış sığlığına bel bağlayan, beyin ve ruh ölümü gerçekleşmiş akılsızlar bu sözleriyle aslında Türk milletini aşağılıyorlar. Türk milleti camisine, ezan ve bayrağına tarihin hiçbir döneminde el uzatılmasına izin vermemiş, uzatma cüretinde bulunanları da yerle yeksan etmiştir. Malazgirt, Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nı Türk milleti kazanmıştır. Birilerinin arkasına saklanarak Müslümanlara kustukları kinden artık gına geldi. Bu kişiyi kalkan yapıp İslam'a ve Müslümanlara saldırmayı varlık sebebi gören C H P, karşısında her zaman Türk milletinin sarsılmaz iradesini bulacaktır. C H P'nin İslam ve Müslümanlara düşmanlığını anlatmaya okyanuslar mürekkep olsa yetmez.
Parti meclisine başörtülü koymakla bu kin ve düşmanlığınızı gizleyemez, geçmiş günahlarınızı affettiremezsiniz. Zulüm bin dört yüz elli üçte başladı zihniyetinin Bizans artıklarıyla bunların temsilcisi ve savunucusu olan C H P'ye karşı Orta Çağ karanlığına son veren Fatih'in torunları ak yoldan yürüyerek Lider Erdoğan'ı desteklemeye devam edecektir. Çünkü Türk milleti Hira Dağı, Nur Mağarası'nın çocukları, sizse Olimpos Dağı, Kandil Mağarası'nın çocuklarısınız. Türk milleti ve Müslümanların sizinle olan savaşı ve sizin onlara saldırılarınızın kıyamete kadar süreceğini biliyoruz.